Akşam şey yaptık biraz, temizledik. Gece iki buçukta geldi, getirdik zaten. Ee, sipariş falan aldık. Dört şey
Açalım abi. Tamam, sen hocam yanına hocam yanına.
Tam olduğu gibi saracağız ya, olduğu gibi. Bu şekilde.
Normal direkt saralım mı?
Şunlardan vereyim mi? Şu tahtalardan.
Soralım zaten ama saralım mı?
Yo yo, olduğu gibi saracağız abi. Parça. Hatta yarın araba bulabilirsen şeye. Evet arkadaşlar, e, Suşehri Zara arasında e, gece iki buçukta tavşan araba vurmuş. E, biz de tavşanı e, aldık. Yalnız sağ, sağ arka ayak e, kırık olduğundan, belinde de incime olduğundan sağ arka ayağı e, şu anda getirdik. Yabani tavşan. Bunu da e, veteriner Burhan hocamız tedavisini yapacak. Yalnız ayak ampute olacak. Şu anda onun için geldik. Yaptırıyoruz. İnşallah ayak ampute olduktan sonra düzelir. Tekrar ormana salıvereceğiz.